Hayret makamı nedir? Günlük yaşantımızı nasıl uygulayarak Allah'a yakınlaşabiliriz? Ya biraz düşününce insan tabii hayretler içinde kalıyor hayret. Yani şu göz görme normal bir şey mi ya? Şu üç boyutlu en kaliteli televizyonlarda, sinemalarda yok şu görüntü. Yani o kadar uydurmadır ki sistem gözde kullanılan. Yani Cenab-ı Hak onu özellikle yapmış. En mesela mercek çok uydurma. Su, su dolu bir şey. Kıkırdak gibi bir şey. Kan damarları falan var. Onun içine geçiyor. Geldiği yer ölü bir nokta. Hücreler topluluğu. Onun arkasında görüntüyü alan yer. Yani artık açıklaması yok olayın. Yani ölü bir perdeye geliyor. Görüntü zaten orada bitmiş olması lazım görüntü. Ölü perdeye geldi mi görüntü bitiyor. Onun arkasında görüntüyü alan kısım. Yani bunun hiçbir açıklaması yok. Ama görüntü üç boyutlu. Ve çok net. İnsanlar ayırt edemediği için madde var zannediyorlar zaten. Bütün dünyada herkes Ey Hüseyin diyor mesela dört metre uzağımda diyor. Bir metre Hüseyin kafasının içinde haberi bile yok. Ya aya baktım diyor ne kadar uzakta diyor. Halbuki ay kafasının içerisinde haberi yok. Allah kafasının içinde yaratıyor. Tamam ay var ama onun o görüntüsünü görüyor. Ondan haberi yok. Ay da yani gölge bir varlık olarak vardır.